Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomda dolunay nedir, hangi enerjilere hizmet eder, nelere katkı sağlar bunları detaylıca anlatmıştım. Şimdi dolunayda hangi ritüelleri yapabiliriz ve bunların amacı nedir, bunlardan bahsedeceğim. Dolunay tamamıyla bir temizlenme, arınma enerjisi barındırır. O yüzden dolunay zamanlarında bunun etkisi yedi gün sürecek. Öncelikle evimiz başta olmak üzere yatağımız, çalışma alanlarımızı güzelce bir temizleyelim. Kirden, pastan, pislikten arındıralım. E, şifalanmanın, bolluk bereketin ve paramızın çoğalmasının, başarının çoğalmasının, temizliğin, iyiliğin çoğalmasının birinci kuralı mutlaka kir, pis, bozuk şeylerden kurtulmaktır. İkinci olarak temizliğimizi yaptık. İkinci olarak evimizin enerjisini yükseltecek adaçayı, üzerlik gibi tütsülerle evimizi arındıralım. Bu tütsüleri yaparken lütfen camlarımız kapalı olsun. Bu çok önemli. Tütsüyü sol, evin sol tarafından başlayarak tuvalet, banyo dahil olmak üzere bütün alanlarda gardolaplarımızın ve mutfak dolaplarımızın kapaklarını açarak yapalım. Sonrasında evi tamamen tütsüledikten sonra bu arındırma işlemi içinde bütün camlarımızı, kapılarımızı açalım ve içerideki o negatif enerji tamamen çıkıp gitsin. Sonrasında içeriye tamamen temiz yeni bir enerji doldurduk. Camlarımızı kapatalım. Kesinlikle Bakara suresini. Zaten Bakara'yı haftada bir mutlaka okuyalım, okutalım, sesli açıp dinleyelim sırayla evimizin bütün odalarında. Bu da evimizin ve yaşam alanımızın enerjisini yükseltmek için de. Bunu da yaptık. Ondan sonra dolunay vakitlerinde ne demiştik? Arınma, temizlenme enerjisi. Kendimiz dahil olmak üzere kişiliğimizde, karakterimizde ya da hayatımızda sevmediğimiz, değişmesini, dönüşmesini istediğimiz her ne varsa onları bir kağıda yazalım. İşte çok para sıkıntısı çekiyorum, para kazanmakta zorlanıyorum, ben çok öfkeliyim, ben sabırsız birisiyim, ben tatminsiz birisiyim gibi gibi iptal iptal. Artık sıkıntımız her neyse, annemle anlaşamıyorum, işte kimse beni anlamıyor, oğlumla geçinemiyorum. Problem olarak gördüğünüz her neyse onları bir kağıda yazalım. Sonra adımızı, soyadımızı yazalım, imzamızı atalım ve üzerine kocaman bir çarpı işareti koyarak bunu yakalım arkadaşlar. Yakarken de bunun içerisine yazdığım bütün olumsuz duygular şimdi şu anda tamamen benden, D N A'mdan, R N A'mdan ve yaşam alanımdan yandı, yok oldu, gitti diyelim. Bunu gözlerimizle görelim. Şimdi bu ritüelleri yapmamızdaki amaç nedir? Her işin profesyonelliğe dönüşmesi için bir teknik ve uygulama vardır, değil mi? Önce bir çizim yapılır, sonra uygulaması yapılır. Bu hangi meslek olursa olsun. Eğer bir futbolla uğraşıyorsak X bir spor dalı, ne yapıyoruz? İyi bir yüzücü olmak için E, taktikler geliştiriyor hocalarımız, koçlarımız. Sonra biz pratik yapıyoruz. İyi bir fitnessçi olmak istiyorsak onunla ilgili pratik yapıyoruz. İyi bir mühendis olacaksak onunla ilgili çizim, sonra çizimi e, uygulama kısmında yapıyoruz. Her şey böyle işliyor. Şimdi bilinçaltımızı şekillendirmek, yeniden yapılandırmak için de bu yaptığımız işlemlerde, yani biz kağıda yazdık, işte ben e, oğlumla geçinemiyorum, oğlum beni anlamıyor, işte kimse bana saygı duymuyor, parayı zor kazanıyorum gibi gibi her neyse. Yaktık, e, bunu yazdık, yaktık. Bu yok mu olacak? Hemen yok olmayacak. Bakın burayı bilinçaltımızı eğitiyoruz. Bunları doğru enerjilerle, yani doğru şeyi doğru zamanda yapmaya zihnimizi, beynimizi alıştırıyoruz. Sonra göz oradakini görüyor, kodluyor ve ne diyoruz? Yok oldu, artık bu yok, hmm, artık bu düşünce yok. Sonra ona uygun hayatımızda yeni inançlar, yeni bakış açılarını da kodladığımız zaman kendimiz, inançlarımız değişmeye başlıyor. Sözlerimiz değişmeye başlıyor. Davranışlarımız değişmeye başlıyor. Biz değişip dönüşüyoruz. Biz değişip dönüştüğümüz için bizim etrafımıza yaydığımız enerji alanı ve bundan etkilenen insanlar da değişiyor. Böylece dünyamız değişiyor. Yani karşı tarafı değiştirmeye çalışmıyoruz. Kendimizi değişip dönüştürüyoruz iyiye doğru. Ondan sonra bütün dünyamız kendiliğinden değişip dönüşüyor oluyor. Katkı olsun. Hoşça kalın.